Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. İlk videom. Gördüğünüz gibi bir destem var. 4 tane şöyle destelerim var. Bu destelerle oynayacağız. Bir dahaki video atarsam belki de başka bir konsept deneyebiliriz. Bu destelerimiz var. Sadece kupa kasmayı oynayacağız. 4 maç oynayacağız. Hepsini kazanırsak güzel bir kupa sayımız olur. Bir maça geçelim yani. Destemizi gördünüz. İlk rakibimiz Frost Unicorn diye birisi. Şöyle bakayım. Ne? Bir de evet, değişik oluyor ama. Ana çok iyi. Duvarıyla karşı okçularımız çok iyi gitti. Ve evet, dev çok güzel vuracak. Oo! Çok büyük bir hata yaptı. Çok büyük bir hata yaptı. 5x'ini de harcadı. Ve hala harcamaya devam ediyor. Hala harcamaya devam ediyor. Ben ikinci tacı da gideceğim. İkinci tacı da gideceğim. Evet. Alev balıkçı. Kaçırdık. Çek çabuk. Ne? Şöyle tamam. Çok güzel savunma. Çekerse onun suçu. Tamam. Oo, maça çok güzel başladık ya. Çok iyi yakaladık. Değişik. Yani değişik başladı maça adam. Haydut'la başladı. Gene aynısı. Ha. Tabii paket bırakalım. Vursun, vursun. Vurmasına izin verelim. Ciddiyim, bu sefer 3 yazı gideceğim. Şu Kraliyet Titan'ın alan vuruşu çok değişik ya. Şuradan bir Dart Goblin'i bırakalım. Önüne bir şövalye. Bıraktı galiba ya. Ne? Hiç fena bir şey de çıkarmadık yani. Bu sefer gibi bir şey bırakırsa direkt ben mesaj taşım hazır. Beni vuramaz yani. Evet. Şuradan bir balıkçı. Şuradan okçular bırakalım da şeyi hazırlansın. Şuraya bir de. Evet, okçularımızı çevirdiğimiz de iyi oldu. Çok güzel. Çok güzel. Çok iyi devam ediyoruz maça. Artımız ölmesin, hayır. Çok güzel. Şuraya mesela ya vurmayacaktı zaten de.
Ho ho ho. Hiçbir şey aramadı cellat. Boşuna 2 iksir. Ve 3 taca gidiyoruz. Evet, 3 taca gidiyoruz. 3 tacı almamak ya vermemek için çok şey uğraştı ama. Evet, 3 tacı %100 aldık. Çok iyi başladık maça. Ay, videoya. Çok geçmeden ikinci maçımıza da geçelim. Bir maçı çok güzel başladık. İkinci rakibimiz OG Crystal Utah diye birisi. Değişik bir ananı. İksir golemi oynuyor arkadaşlar. Yani benim için iksir golemi demek gay demek değildir. Benim için o balıkçı çok işe yarayacak. Benim için iksir golemi demek kart demek yani. Çünkü şöyle diyeyim. Arkadaşlar, oyundaki hiçbir kart gay değildir. Bu salakça YouTuber'ların çıkardığı değişik bir şeydir, anladınız mı? Şuraya bir mezar taşı bırakalım, uğraşayım. Hiçbir kart gay değildir benim için. Yani birisi iksir golemi oynadığında ben farklı bir tepki vermek istemem, vermem de zaten. İksir golemi çok kişi gay olabilir ama bana göre gay değil yani. Bana göre hiçbir kart gay değil. Yok elektro gay, yok elektro büyücü gay, yok şu gay, yok bu gay arkadaşlar. Kart bırakmadınız da ana kulemizi açalım. Şöyle tam zamanı paket. Çok güzel ana kuleye işte. Bakın arkadaşlar. Çok güçlü olduğu için gay diyorsunuz ama bakın ne kadar kolay savunuyor. Bunun neresi gay şimdi? Evet, barbarlar da gay değil bak. Yani %100 savunulmayacak bir şey bile gay değildir benim için. Çünkü bu oyundaki bir karttır. Ben hata derim buna. Ben buna gay demem. İşte H ile başlayan bir YouTuber'ın adı. YouTuber birisi, öyle birisi çıkardı bunu. Yok şu şöyle gay, yok bu böyle gay, yok arkadaş. Benim sinirlendiğim şey bu kartları gay demek. Ben iksir golemi oynar mıyım? Gerektiği zaman oynarım. Ama oynamayı tercih etmem. Yani çünkü karşı tarafa iksir verir. Kafama silah dayarlarsa oynarım. Öyle bir şey yani. Hem karşı tarafa iksir veriyor hem şunu da yapıyor. Şuradan balıkçı daha iyi. Şuradan kraliyet paketi. Evet, bunu da kolay savunur. Şuradan mezar taşı daha. Şuradan bir kraliyet paketi çok kolay savunduk. Diyorlar ya iksir golemcileri terbiye etti.
Böyle bu gülesim geliyor onlara işte. Birisi yanımda böyle bir şey dese böyle gülmekten yani coşarım coşarım. Bir daha geldi, bir daha, bir daha geldi, bir daha. Çok kolay. İyi oyun diyelim. Ve üçüncü maçımıza geçelim. Arkadaşlar şey yaptım. Bir baktım da kayıtlara iki tane bir deste iki kez oynamışız. O yüzden şimdi bir dahaki destemize geçiyoruz. Bir dahaki destemiz de böyle bir deste. Uzatmadan yeni maça başlayalım. Evet. Iron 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 Man. Değişik bir isim. Hristiyan emojisi var. Haç emojisi. Bol şans diyelim. Oyuncuyu artı yarı alır. Bu nasıl bir combo ya? Yeni bir combo mu? Neyse, kolayca savunacağımızı düşünüyorum. Kuleye vurdurmadık. Güzel. Vurma. <laughs> Korktum. Olacak diye. Şimdi biz Boz Haydut'la atak yapalım bakalım. Artı iyi. Oklar attığına göre çok çaresiz. Ne? Okları zamanında atsam bile olmazdı. Tesla atalım, hem savunsun hem de devam etsin ya savunmaya. Gider mi kule? Kule gitti. Allah. Eyvah eyvah. Şu seçenekler de vardı ya. <laughs> Çaresiz kaldım. Atak yapacağım bir şeyim de yok. Boss bırakırdım ama yok, çok çaresiz kaldım. Fişekçi şunları hep farklı yerden atmak çok iyi olur. Ne? Boss haydut ya. Bu arkada atıcı kartlar var. Menzilli kartlar çok iyi iş yarıyor. Relax, relax. Tamamdır. Çok iyi savunduk ya. Çok iyi savunduk. Atak kartım olsaydı daha karlı olurdum. Şimdi bir şövalye bırakalım. Bizde sıra. Saçma bir oklar oldu yani, zamanlaması yanlış. Ve şimdi ne? <laughs> Biraz şaşırdım çünkü bu biraz saçma geldi benim kulağıma. İskeletleri çıkardı elinden. O yüzden bu saç bırakacağım gene. Ve gene karlı olan benim. Sıkıyorsa savun. Oduncu atacak herhalde. Ya odun da kaçacak. <laughs> O kulağına attı, o da gitti ama fişekçim görmedi herhalde.
Böyle oynayan kişiler bence olmamalı ya. Bu kupalara layık görülmemeli. Belki birisi kaçmıştır kupasını. O da olabilir. Bu sefer bırakalım, garantileyelim. Son bir golem şansı deneyecek büyük ihtimalle. O yüzden şuraya bir Tesla kulesi koyalım. Garantileyelim. Garanti kule. Konuşamadım. Ve denemiyorum golemi şimdiden. Yani 30 saniye kala anında denemesi lazımdı. Ama saldı yani. Üst açımın bir şey ya. Üçüncü maçımızı da yendim. Yendik. Yendik. Şimdi dördüncü maçımıza geçelim. Normalde 4 maç yapacaktım ama 2 kere oynadığım için bir desteği tüm desteleri tanıtmak için 5 maç oynayacağım. Üçüncü destemiz de bu arkadaşlar. Dördüncü maçımıza gireceğiz. Ve hiç fena bir desteğe benzemiyor. Girelim. Poktofu. Dördüncü maçımızda rakibimiz Poktofu diye bir arkadaş. Prensesle başlayalım. Güzel bir açılış kartı. Şuraya bir korumalar. İkisinde de zamanda korumalar. Bir daha bir şey çıkardım, hayır. Of. Az daha ejderhayı veriyorduk kuleye. Şuraya bir top bırakalım. Gidelim gidelim gidelim. Ha, tamam. Korktum biraz. Oradan bırakınca kuleye vuramaz. Çünkü birazcık da geri bıraktığımızda diğer kule de vurur. Yani çift kule. Çift kuleye hiçbir tane kart neredeyse ulaşamaz yani bir de savunmaya baktığımızda. Boşluk kartı benim işime yarayacak böyle çünkü ya bu adamlara karşı. Çünkü boşluk kartını mesela attığımda evet. Bana diyor ki gel bana soldan saldır, sonra sağa savun. Sağ kulemi al, sana kule takası yapayım diyor. Korumalarımızı bölelim. Arkadan bir okçu da çıkayım. O haydi o kadar yeter bana. Yine Pekka geliyor değil mi? Okçularımız eritti be. Çok güzel. Gene şuradan şu. Yine çok bir şey değişmedi. Gene savunduk. Oo, bugün çok iyi geçiyor.
Benim de sevdiğim Clash Royale oyuncuları var. Hem de takımımızı temsil etmiş olarak. Ya takımımızda, pardon, takımımız diyorum ya. Ülkemizi temsil edenler olarak. Mesela Seok var, Genç Aslan var. Furkan Arabacı var. Bunlar yani bizim ülkemizi temsil ettiği için güzel oyuncular. Ülkemizi temsil etmeyip de güzel oyuncular da olanlar var tabii. Temsil etmemek derken yani bir şey katılmak gibi söyleyeyim yani ben size. Nasıl diyeyim? Derken bir dakika. Vermeyelim hiç. Çok harcadım. Konuşurken aklımdan çıktı yani. Vur vur. Vur bir tane daha. Kaçırdı. Golden Knight. Golden Knight. Tamam. Tamam of tamam. Çok, çok iyi hasar çıkarttık. Biraz da olsa şuradan prensime bırakacağım. Şöyle bir şövalye. Haydutlarına çıkacak. Ondan sonra korumalara bırakacağım. Şuraya boşluk. Şuradan bir okçular. O evet. Çok güzel. Çok güzel düşman. Şuradan şu. Karakterin adını söylemeye zamanım yok. Evet. Bir boşluk bırakalım. Bir şey atacak sandım ama. Yıldırım döndürmeye başladığı için. Oo çok güzel. Çok güzel. Önüne bir şövalye. Şuradan bir altın şövalye. Oo evet. Tam zamanı. Tam zamanı bir de boşluk. Evet. Adamın en büyük hatası buydu. Adam Pekka ile birlikte 3 taş almaya çalıştı. Evet. Yes! Çok yakındı. Çok yakındı. Çok yakındı. Son anda aldık maçı. Altın Şövalye maçı kurtardı. Çok güzel be. Çok iyi bir kart. Çok seviyorum. Oo, bayağı bir şeylerimiz gelmiş. Hadi şey 4 yıldız mı? İyileştirici ruh. Çok kötü. 4 geldi sandıktan. Efsane mi çıkmıyor bayağıdır bana ya. Yıldırım sandıklarından da bu sandıktan da. Evet. Bir dahaki destemize giriyoruz şimdi. Durdurmayı unuttum arada. Bir dahaki destemiz bu. Bir dakika.
Evet buydu evet 2.6. Yani bu desteki en büyük olay savunma yani. Böyle bu desteki en büyük olay savunmadır. Çoğu kartı savunur. Ben Küçük Prens yerine ne alabilirim? Şampiyon olarak. Üçlük bir kart yok Küçük Prens başka değil mi? Şampiyon. Biz Küçük Prens'i kullanalım ya. Şeyleri 15 varmış. Tamam yani bir arttıracak bir şey yok. Tek buz ruhu 10 seviye. Onun yerine elektro ruh. Ama bunu alınca evet 1.1 saniye donduruyor. O yüzden biz böyle devam edelim. Bir de güçlendirmeyi alalım. Tamam, şimdi uzatmadan diğer maçımıza geçelim. Dacer Ein Marok, bu nasıl isim ya? Düzgün, düzgün isimler koysanız. Çok değişik. Uzun isim yani. En bak bu arada arkadaşlar, sayın seyirciler, en yenileceğimi düşündüğüm deste bu. Çünkü ben böyle bir yetenek destesini, çok güzel bir deste. Yetenek gerektiren bir deste ama şöyle diyeyim, zor oynarım. Çünkü 2.6'ya alışkın değilim ya. Atak kartı koymadım. Yavaş yavaş vururum diye. Şu oduncu balon artı Pekka ne? Anlayamadım ben ya. Hiç anlayamadım diyor. Ha. <laughs> Sığmayız. O balon. <laughs> Balon. Oha balon. Balon oha, o kadar canınla sen kuleye nasıl alıyorsun? Çok kötü. Yani şu an sinirim artıyor. Gitgide artıyor. Çok kötü. Mesela o balon candan nasıl aldı o kuleyi? Nasıl nasıl nasıl? Atağa geçiyorum. O diğer kulemi de almaya çalışıyor. O yüzden biz bu kadarlık yeter yani. Bir tane daha vurma. Evrimli okçular. Düşündüğü şey diğer kulem. Aa, oduncuyu burada saldı. Tamam, çok güzel. Şu artı şu.
Tamamdır, kolayca savunduk Pekka'yı. Adam Pekka'yı buradan atarak bir şey atmaya çalıştı ama benim sağ kuleyi alacağımı görünce panik yapıp sağ kulesini saldı oduncu atarak bir de. Yani 4x'ini de heba etti burada. Evet, bir tane daha Pekka geliyor. Şöyle bir Tesla kule gelir Tesla kulesine. Herhalde balon. Arkadan bir küçük prens atalım. Çok yardım edecek. Oo, çok iyi. Oduncusu önden gitti. Çok güzel savunduk. Efsane savunduk. Atak sırası bizde. Şuradan bir dakika bile. Mesaj gelme mesaj ya. Daha goblin'i vuruyor. Yeterli. Tam Tesla kulesi. Vurmasın. Aa, vurdu. <laughs> He. Şu. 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 Nasıl? Şuradan bir Dark Goblin'e. Okları tutturur ama. Utku ya. Utku Utku. Çok. Oo. Diğer okçum ölmedi. Canı az diğerinin ben. Şu. Buz ruhu çok işime yaradı. Şövalye. Bir evrimli Tesla. Sırası değildi galiba evrimli Tesla'nın ya. Tesla'mızı koruyalım. Koruyamadık. Oklar attı ama kaçırdı. Sıra bizde. Dogbait. Evet. Guardian. Kaybedeceğiz galiba ya. Oklarını harcadı. Logo önünde mi? Eyvah. Savunuyorum savunuyorum ama sorunumuz şu. Adam önceden can döndüydük. Tamam, kaybettik zaten.
5 maçın 4'ünü kazandık, bir canlı kaybettik. Güzel başladık ama güzel de bitirseydik daha iyi olurdu ya. Yani ne diyeyim. İlk videom. Şöyle iskeletlerin başarımı da alalım gözünüzün önünde. Üçüncü seviye oldu, tamamdır. Onun ses kalitesi falan, video kalitesi güzeldir ya. Ne yapmışlar? Ha, tamam, bizde o. Bir dahakinde hem klan hem de maç kasarız. Ve etkinlikler yaparız. Bugünlük bu kadardı. Beni izlediyseniz teşekkür ederim. Destek çıkarsanız, bildirim verirseniz diğer bir şekilde, diğer bir düzeyden de teşekkür ederim. Ekstradan. Yani bu kadardı bu videoda. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.